kötlere, baş döndüren yerlere, engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları el verir, uzanırız Mor siyah bulutlara ben Türk komandosuyum. Düşmana çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde. Hazır! hazır daima hazır. Hazır! hazır daima hazır. Hazır. Kim? Türk askeriyim. Memleket Türk Vur Allah aşkına Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar Vatan toprağı için biz can verip can alanlar Şehidin bir damla kanına gökyüzünü yakacağız İnsan büyür meşikte, mezarda yatmak için Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için Semin kan kırmızı, ay yıldızı ak O mübarek bayrak, işte bu bayrak Vatan sana canım fena Arşa açtık elleri, sen muzaffer Cia Rabbi korkma, söndes bu şafaklarda yüzüne alsanca dalgalanacak bu bayrak, yankılanacak ezanlar, yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa, Mehmetçik tutar sözünü, yer bir sözü varsa kesilecek boşu, ayin hangi dildeki yalansa kırılsın.